Lanet olsun köpekler. Olamaz. Denize. Hadi suya Joe. Denize koşalım. Ben yüzme bilmem. Joe, hayır, köpeklerden uzağa gidebilirsin hadi. Hayır.
Hadi suya girelim.
Hayır. Hayır.
Hadi.
Hadi gel. Hadi gel, tamam.
Lanet olsun.
Steve! Köpek! Köpek Steve!
Onu haklayabiliriz.
Emin misin?
Ay, lanet olsun.
Ya.
Ay. Hadi.
Kendine gelmek zorundasın, tamam mı? Tamam. Bu adadan gitmek istiyorum. Beni anlıyor musun? Tamam.
Aa, lanet olsun yukarıda.
Lindsay! Lindsay, aferin sana, başarmışsın.
Beni bırakıp gittiniz alçaklar.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Seni biz bırakmadık. Herhalde yolunu falan kaybettin. Dinle. Ee, şu aşağıdaki iri köpeğe birkaç taş fırlat. Lindsay! Seni pislik! Bunu sana ödeteceğim.
Lanet olası köpekler. Burada mahsur kaldık.
Lanet köpek gitti.
Aşağılık herif. Gel buraya.
Joe, topla kendini. Güvenli bir yere kadar yüzüp sonra da hayır, oradan çıkabiliriz. Hayır, yapamam. Yapabiliriz. Hayır yapamam.
Seni. Buraya. Bu tarafa. Hadi Lou.
Beni de alın.
Çok üzgünüm dostum ama burada sana yer yok.
Bırak gireyim.
Hadi git. Dur biraz. Gel buraya.
Hayır. Ha, bırak beni. Hayır. Hayır, bırak beni.
Köpek geliyor.
Bırak beni.
Kalın biri gitmiş. Kalın! Dur! Kalın, dur! Dur bekle.